Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. CSR Racing daha her neyse işte. Şimdi girelim bir oyuna. Oyuna girdim aslında. Açalım bir. Şimdi ilk bize böyle bir yarış verecek. Güzel oyunmuş bak. Bak güzel gidiyoruz ha. Çok iyi. Alıştım ben bu oyuna. Şimdi yarış yapacağız. Tamam. Bak nasıl gidiyoruz ama. Aşırı derecede güzel ya. Çok sevdim ben bu oyunu. Eskiden çok oynardım aslında. Şöyle biraz sesini kısayım. Tamam. Yok. Şimdi bize bir tane araba vermiş. Ya da alacak mıyız? Evet alacağız. Bu oyun ne kadar değişmiş ya. Şu efektleri falan. Şu adamlar yoktu. Ben hiç bunları hatırlamıyorum. Bak müzik ama yine aynı. Şimdi. Neden böyle kasıyor ya? İptal de. Ne? De. Ne diyor bu ya? Şimdi araba almamızı istiyor. Ok. Siyah renkte. Bunun adı ne? Arabanın adını unuttum ya. Mini Cooper. Evet, Mini Cooper. Ne zamandır oynamamışım ben bu oyunu ya. Arabamız da böyle şekil. Tamam şimdi. Yaptıracak bir şey yok.
Intro ne kadar? Bir intro taktıralım. Bir de ne yapabiliriz? Bir de bundan yapalım. Başka da bir şey yoktur ki zaten. Yok. Şimdi aracımızın rengine de bir bakalım. Rengini aslında seçtik de. Pardon, dövme. Bir bakalım öyle neler var. Nasıl? Yok bak. Olursa bu oldu. Bunda rengi, arabanın rengini beyaz yaparız. Şekil olur. Tamam, şimdi paramız yok zaten. Bir şey yapamayız. Şuradan da araba bölümümüz var. Şimdi burada da arkadaşlar ne kadar yarış yapacağımız var. Şimdi ilk önce şu yarışa bir gidelim. Kazanırsak 500 lira veriyor. İyi para. <coughs> Özür dilerim, öksürdüm de. O basit o araba. Bir dakika. Bak bak bak, hıza bak. Arabaya fark taktık be. 504 lira kazandık işte. Netflix'te. Ok. Bir yarış daha yapalım hemen. Bunda da 2000 lira veriyor. İyi para. Büyük ihtimal alırız ama ya. Papa. Ada bak ya, Papa. Yasiro. Ben bu adamı hatırlıyorum bak. Bunu hatırlamıyorum. Ali Eda. Ali Eda. Ali Eda. Yok, bunu da hatırlamıyorum. Carlito. Errol. Bunu da hatırlamıyorum. Bak bu papayı hatırlıyorum ama. Büyük ihtimal alırız bu yarışı ya. İyi araba onda ama. Haydi.
Bu araba çok hızlı gidiyor ama. Karşımızdaki arabayı gördünüz mü siz? Çok hızlı gidiyordu ama ya. Dur buna şeyler yapak bu arabaya biz. Ufak bir şey taktırak. Şu egzozu ok. O zaman yine egzozla uğraşayım. Level 2 atladık bu arada. Ve bir tane altın kazandık işte. Altın, parayı her neyse. Tamam, şimdi buradan çıkabiliriz. Gel şu arabayla bir desen falan yaptıralım. Bu arada adımızı da verelim. Ne olsun? Mini olsun. Yok ya da para istiyor. Şimdi bu ne kadar? 5 gold, 10, 1. Bu para istiyor burada. 7, 2, 2, 2. Bir tane olan sadece şu var. Yok ya. Çık. Arabanın rengini de bu arada beyaz yaptık. Nasıl olduysa da. Yarışa gidelim. Ne istiyor ya? Dur şu yarışı yapalım. Para kazanalım bir. En iyisi. Tamam geçtik. İleri de.
Ve arabalar bakacağım. Audi'den neler var. 24 milyara böyle bir araba var. Yok. Geç. 35 kolda böyle bir şey var. Elde. Araba dediğim böyle olur be. Şu arabanın güzelliğine bak. Ama beyaz rengi daha hoş. Seçim arabaları geçiyor. Bunu oynasak mı? Yok, oynayamazsın diyor. Ne diyorsa artık ben de anlamadım ama. Arabayı yükseltelim. Allah, işte böyle yapmayacaktın. Geçti bu sefer. Yanlış yaptık. Şimdi bir de oynayalım şunu. Yanlış yaptık çünkü ya. Bak burada çok arttırmayacaksınız. Arttırmayacaksınız. Aynen. Şöyle. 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 Aynen böyle. Pardon bu arada. Ben bayağı bir zevk aldım oyundan. İnşallah siz de seversiniz. Şimdi gelelim buraya. Bunu yükseltmemiz lazım. Şimdi yapabiliyor muyuz yarışı? Evet, yapabiliyoruz. İnşallah alırız bu sefer ya. Ama araba aşırı derecede hızlıymış ha.
Biz vites attıkça araba bizi geçiyor. Olmadı. Ama araba çok hızlı ya. Neyse ne yapalım. Şimdi 13 dakika olmuş. Biz yine şu yarışı şunu yapalım. Bu yarış değil. Şu. Ha, bunu yapalım. Para kazanalım. 1500 lira veriyor. İyi para veriyor bak. İnşallah alırız. Bizim arabaya bak. Ford. Honda Ford. Oo, ben bunu hale hale alırım. Arabaya bak be. Çok iyiydik. Burada ne diyor? Ne oldu ya? Geç. Geçti. Ne diyor? Facebook'tan bağlan. Sana 3 tane para ver. 3 tane para. <laughs> Her neyse. Dur, bağlanan para da kazanmış olur. Facebook'tan bağlan demiyor da Facebook'tan beni beğen diyor. Ben de tamam diyeyim. Tamam. Oldu. <laughs> Bedavaya para kazandık. Şuradan bir arabaya bir şey yaptıralım. Şöyle mi yaptırsak? Ya da şu rengi yapıp şunu mu yapsak? Ama bence siyah yapalım. Arabanın rengini de beyaz yapalım. Aynen. Nasıl? Bu da hoş gibi ama Bunu yapalım. Böyle olsun, böyle güzel. Şimdi geri. Bir geri daha. Arabayı. Şimdi introyu yükseltelim. Çok az para kaldı. Ne kaldı ki zaten? Bir şey de alamıyoruz daha. Ben çok eğlendim oyuna. İnşallah siz de sevmişsinizdir oyunu. Bu adamı yenmemiz lazım bizim ya. Ama çok iyi oynuyor ya adam. Bak ben vites alıyorum, adam beni geçiyor. Nasıl olacak bu iş ya? Olmadı ya. Arabayı güçlendirmemiz lazım. O yüzden şuradan şöyle bir büyük yarış yapalım. Yapamıyoruz büyük yarış. O zaman şunu yapalım. Hadi. Bak şimdi oldu. Allah. Yanlışlıkla vites attım. İleri. Level 3 ve para verdi bize. İleride. Paramız oldu. Şunun motorunu turbo. Şunu güçlendirelim.
Zaten para kalmadı ki daha. Son yarışımızı da yapalım şu adamla. Daha kazanamazsak zaten yapacak bir şey yok. 20 dakika oldu bu arada ya. Adam bizi yine geçiyor. Adam bizi yine geçti. Yapacak bir şey yok. Son yarışımızda bir para kazanmak için yapalım. Sonra bitireyim videoyu arkadaşlar. Pardon. Şırıltı gelmiş olabilir. Tablet elimden kaydı. 20 dakikada oldu. Neyse bu adamı yenerim ben ya. Tamamdır. <laughs> Sonunda bilerek boşuna vites atıyorum. Tamam, buradan da para kazandık. Yine bir şey güçlendirelim hemen. Bunu yapamıyoruz. Yapamıyoruz, yapamıyoruz. Yapamıyoruz, yapamıyoruz. Yapıyoruz. Tamam, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Şunun da dolmasını bekleyeyim zaten. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Abone olmayı unutmayın ve şöyle dur köşeye gelelim. Selfie de yapalım. Arabamızla. Ve bay bay.